0-0 eşitlik devam ediyor. Değerli spor severler, bugünkü karşılaşma sonrasında Yusuf şimdi Cennetspor'dan topu aldı. Yapılan hareket faul. Şimdi hemen değerli spor severler, sol ayağı çok iyi. Bu noktadan serbest atışlarda bulduğu goller, hareketli toplarda pozisyon ürettiği anlar var. Yusuf'in skorer bir oyuncu. Orta şut karışımı defansa çarparak gidiyor ve hareketli toplarda pozisyon ürettiği anlar var. Yusuf'in skorer bir oyuncu. Orta şut karışımı defansa çarparak gidiyor ve kaleci ayağıyla oynadı. Kaptan. Bir kez daha Volkan uzaktan şut, az farkla dışarıda. De elini sıktı centilmence. 0-0 eşit devam ediyor. Yüksek bir orta. Arka tarafta Tunağan'ı geçti. Kaptan kapıyor topu. Sol tarafta Cennet Kalesi'nde tehlike. Bayrak kalkıyor. Kaleye kadar gelen top. İbrahim Özgenç kontrol ediyor. Hızlı hücum. Kaptan Volkan kapıyor. Volkan derin bir pas. Orada topla buluşursa Recep, kaleci daha önce. Cennet Kalesi'nde tehlike. Şimdi savuşturulmaya çalışıyor Kamil. Bir kez daha ceza alanı içerisinde baskı var Eriklispor'da. Şimdi kaptan Bilal sol kanatta. İki sporcu çarpıştı. Şimdi müsabakanın hakemi. Şık bir çalım Erol'dan. İçeri orta, kaleci. Ortaya gelen top. Defansın içeriğinde faul, baskı kaptan. Şimdi birebir de etkili. Yunus girdi araya. Taç. Cennetspor'un. Batuhan. Yapılan hareket faul. 0-0. 8. dakikadayız. Kuş Cenneti 2. Geleneksel Futbol Turnuvası'nda bugün oynanan 42. müsabaka. Direkt içeri çevrilen orta defansa çarpıyor kaleci. İbrahim Şahin de teşrif ettiler sahaya. Şimdi kaptan Yapılan hareket devam diyor müsabakanın hakemi. Düştü kalktı Yunus, takım arkadaşına kazandırdı. Orta alanda Batuhan. Derin bir top Yusuf. Yusuf kaleci çıkıyor. Daha önce Taner Karadeniz emeklerine, yüreklerine sağlık. Bu ambiyansta bizlerle spor yapma fırsatı verdiler, sundular. Teşekkürü borç biliyoruz. Ve şimdi orta alanda Eriklispor sağ kanattan yükleniyor. Topla ilerliyor Salih. Birebir de etkili ceza alanına girdi. Kaleci açılıyor. Bu tehlikeyi savuşturuyor. Topla. Batuhan, Yusuf. Bir kez daha Batuhan. Kaptan Volkan araya girdi. Batuhan kaleciye karşı karşıya pası. Muhteşem bir anda buluşuyor topla. 33 numara araya girdi. Batuhan kaleciye karşı karşıya pası. Muhteşem bir anda buluşuyor topla. 33 numara. Miraç Erdoğan topu kaleye atamadı. Şimdi Yusuf uzaktan şut. Az farkla dışarıda. Hızlı başladı. Sağ kanattan Salih. Kademe derinliğinde Eray. Yatarak müdahale, faul. Yerde kaldı Eriklisporlu severler. İçerisi bir hayli hareketli. Orta arka tarafta. Vuruş kafa. Az farkla dışarıda. Kontrol eder etmez defanstan yükleniyor orada Sezgin. Sağ kanatta Salih. Daha öncesinde Eray topu uzaklaştırdı. Orta alanda güzel bir verkaç. Kaptan Bilal topu alıyor. Sağ kanatta Yusuf ayak dışıyla şut. Az farkla avuta çıkıyor. Hasan Bayar, haydi Cennetspor, başarılar İsmail Tunca demiş. Yusuf önünde top, karşısında kale, şut kaleci. Taner dönen top. Ceza alan tehlike uzak. Kafayı vurdu. Kaptan Kazım Kamil. Şimdi sağ tarafta Yusuf. Yerde kaldı. Avantaj kaybolduğu için geri dönüyor. Ömerli muhtarımız Murat Bey de maçı izleyen muhtarlar arasında. Yine Erikli muhtarımız Recep Şahin. Şimdi serbest atış içeride. Kafa vuruşu, defansta kaleci. Offside yoktu. Defansta kaleci.
Offside yoktu. Şimdi eliyle oyunu başlattı Yusuf. Birebir de çok hızlı. Şimdi karşısında Mertcan var. Derin pas. Bilal. Kaleciyle karşı karşıya offside. Korner. Bir korner daha atıyor müsabakanın hakemi. İşaret ediyor. İçeri kaleci. Şimdi Batuhan top karşısında vur. Out. 0-0 eşlik devam ediyor. Kuşcenneti 2. Geleneksel Futbol Turnuvası'nda 42. müsabaka. Değerli spor severler, heyecan dorukta 183 gol atıldı. Bir yabancı, daha doğrusu bir misafir sporcu bulundurmak kurallarda yazılı olduğu için serbest değerli spor severler ama fazlası yasak. Şimdi sol kanatta Yusuf içeri girdi. Bilal. Bilal ters bir vuruş. Kaleci Taner Kaynak kurtarmayı başardı. Yusuf. Defanstan Mehmet de çıktı. Defans sekti ve gol! Miraç Erdoğan. Defans sekti ve gol! Miraç Erdoğan 27. dakika 1-0 Cennetspor öne geçiyor. Taraftarına armasını öperek armağan ettiği bu golle Cennetspor Miraç kalktı. Müdahalesi, topu çalıyor Salih. Şimdi aldı. 3 kişi arasında Erol'un yanında şut mesafesi ceza sahası 18 çizgisinde bir kez daha Salih. Bir kez daha Salih. Arda arda çalımlar yerde kaldı. Faul. Şunu uyardı. Volkan Sezgin. Arka tarafta Recep de bekliyor. Düdük çaldı. Kaleye kaleci İbrahim Özgenç. Şık bir dakikadayız. Serbest atıştan yararlanamadı Eriklispor. Şimdi kaptan Volkan penaltı noktasında hareketleniyor. Ön direk Volkan geçiyor. Arka tarafta Erol. Cennetspor adına baskı var. Yusuf topu kaptırıyor. Devam dedi, faul. Daha öncesinde serbest atış. Organizasyonda. Top dışarı çıktı. Şimdi Mehmet Erdoğan kafası. Tehlikeli bir ayak. Endirekt serbest atış Cennetspor'un.
Cennet Sporlu yaklaşık 75-100 kişilik bir bayan taraftar grubu var. Maçı yakından izliyor. Tribünlerde 100 kişilik protokol basınında. Şimdi kafayla pas, offside bayrağı şimdi kalkıyor. Evet, müsabakanın tecrübeli yardımcı Çetin offside olduğunu görüyor ancak oynamama ihtimalinden dolayı biraz bekleyerek kaldırdığı bayrağında pozisyona temas ettiği için topla oynadığından dolayı. Şimdi Salih kaleciye karşı karşıya, Salih, Salih ve gol! 33. dakikada 1. 34. dakikadayız. Sol taraftan Erol kendini gösterdi. Bilal yanında. Arka tarafta Yusuf. Onun yanında Yunus. Yusuf topu aldı. Şut atma mesafesinde. Yatarak müdahale. Devam diyor müsabakanın hakemi. Pozisyona çok hakim. Dedi. Topla devam ediyor Kamil. Defans. Top uzaklaştırdı Volkan. 4'e 4. Şimdi 5'e 4. Cennetspor bir fazla. Volkan'ın pası defansa takılıyor. Takım arkadaşına çarpan top defansta. Şimdi orta alanda Bilal. Salih. Hızlı hücum şansı Kazım. Salih oyun alanında tuttu. Ters noktada Yunus. Yusuf'un araya soktuğu ayak, yapılan hareket faul. Şimdi orta alanda Sezgin. Taç Cennetspor'un. Az farkla top avuta çıkıyor. Salih defansa çarpıyor. Bir kez daha Eriklispor. Kamil. Kamil'e yapılan hareket faul. Özür diliyor. Çok etkili bir sporcu. Mehmet geri döndü. 4 kişi arasında kaptırıyor topu. Hatalı pas. Bir kez daha Erikli hata. Salih'e bıraktı. Yatarak müdahale Salih. Pasında hareketlenemedi takım sporcusu. Diyor Salih. Mehmet Erdoğan. Sağ kanatta Yusuf kendini unutturdu. O noktada Selcan arka tarafta seken top. Mehmet Erdoğan bir şut daha Oğuzhan'dan defansa çarpıyor. Miraç şutu defansta kaldı yine. Hata var.
Bir sakatlık var. Şimdi özür diliyor. Yakaladı Recep. Yusuf geldi. Defansına kadar geliyor. Takımına yardım ediyor. Ofansta ve defansta müthiş hamleler. Salih 2-2. Şimdi pasında Recep. Offside yok. Şut Asfalka dışarıda. Tüm yayın ekibine ve organizasyona katılan spor severlerimize selamları var. Aynı zamanda Abdullah Ozan Taşkıran müsabaka hakemlerimizden, Kıymet Köroğlu, İsmail Öztaş, Ferhat Öztaş, İsmail Sungur, Murat Al, Suat Gürler, müsabakanın hakemi, tecrübeli düdük Uğur Dönertaş yaptıktan sonra tamamdır hocam işaretiyle beden diliyle anlaşıyor. İki sporcu, iki kişilik serbest atış. Oğuzhan topun başında. Düdük çaldı. Kaleye bakıyor. Şut kaleci. Seken top dönüyor ancak. Yanımıza.
Hoş bulduk. Maçın başında da söyledim. Erikli gerçekten çok güzel bir duruş sergiledi. İddiaları kalmamıştı ama maça geldiler. Oynuyorlar ve gerçekten güzel mücadele ediyorlar. Bu maçın sonucu ne olursa olsun iki takımın da sıralaması değişmeyecek. Güzel centilmence bir maç oluyor. O yüzden böyle bir farklı bir tarafı var maçın.
Evet, bu arada hızlı bir hücum gelişti. 4'e 4. Şu anda Cennetspor atakta. Muhtarımıza döneceğiz. Sağ kanata döndü şimdi. Orta, arka tarafta Yusuf sever bu topları. Göğüsle kontrol, şut. Nasıl kaçar bu gol? Saç baş yolduran bir... Dedeoba 10 puanla ikinci, Dutliman 9 puanla üçüncü, Cennetspor 6 puanla. Şu anda dördüncü sırada bu maçın skoru aldığı almadığı puanlarla tabii değişebilecek sıralama.
Yok, hocam, bu değiştirmiyor.
o maçı Değiştirmiyor mu?
Evet, değiştirmiyor. Sonuç ne olursa olsun Cennetspor 4. Grup ikinciliğinden grup birinciliğine çıkarak direkt çıkmaya çalışacaklar. Yani böyle ikincilik ve birincilik çok cezbedici bir durum oldu. Bunun için de üçüncülük ve dördüncülüklere de şans vermek istedik. Mesela son sıradaki takım bile bir galibiyetle belki bir galibiyet beraberlikle dördüncü olma şansı oluştu. O yüzden böyle şey yapalım.
Organizasyonumuza veda eden takımlarımıza
Kura çekiminden bahsedelim. Şimdi kura çekiminde playoff'lar oynanacak öncelikle 5 ve 6 Mayıs'ta.
Uzaktan şut ve gol geliyor Cennetspor. Erol Eftekin formayı çıkardı. Sarı kart cepte. Kameraya gösteriyor şimdi Erol. Harika bir
Özlem gideriyorlar. Kendi köylerinde olamasalar da kendi köylerinin ya da komşu köylerinin belki de arkadaşlarının maçlarını izleyerek burada özlem gideriyorlar. Bu konuda da çok memnuniyet verici bir durum. Yani insan çok mutlu oluyor böyle şeyler duyduğunda. Sadece bu bölgede değil, dediğim gibi dünyaya açılan köylüleri, farklı kişiler var. O yüzden çok ekstra bir ilgi duydular. Güzel böyle futbol terimleri duyuyorum. Onun dışında mesela ben şunu anlatacağım size. Bugün kızım çok heyecanlıydı Cennetspor maçı olacak diye. Saat saydı, şu kadar kaldı. Erkenden gidip ben yer kapmak istiyorum dedi. Forması. Yani ben bunu özellikle vurguluyorum. Futbol bu turnuvada Erkek seyircisi olmadığını kendisine gösterdi.
Sadece erkek diyorlar.
Evet, sadece erkek seyircisi olmadığını, evet aynen öyle. Kendine gösterdi. Yani bütün kesimlere yayıldı. Çocuklarımıza, kızlar yayınlayacağız herhalde. Kura çekimi.
Evet, yarın akşam kura çekilişleri Aksakal Musakça Spor Müsabakası hemen sonrasında platformda canlı yayında kurallar çekecek. Yusuf içeri girdi. Ortası şimdi Oğuzhan. Şut az farkla dışarıda. Nasıl kaçar bu pozisyon? Yanında kaptan Bilal Yiğit teselli ediyor Oğuzhan'ı. 3-1 olması.
Bu organizasyonu daha da geliştirerek bir sonraki yıl yine yapmak, üçüncüsünü, dördüncüsünü bu şekilde devam ettirmek.
Devam eden süreçte.
Tabii her yıl üzerine koymak amaç burada. Dediğim gibi yani biz turnuvayı bu yıl çok daha geliştirdiğimizi düşünüyorum. Örneğin onun dışında tabii birçok sponsorumuz var. İrili ufaklı. Bu zaten böyle dayanışmayla olacak bir şey organizasyon. Yoksa hani küçük bir katılım payı alınıyor ama o katılım paylarıyla böylesine bir detaylı tedarik organizasyon yoksa hani küçük bir katılım payı alınıyor ama o katılım paylarıyla böylesine bir detaylı tedariği yapmak, gereksinimleri karşılamak gerçekten çok çok zor olurdu. O yüzden sponsorlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. Yani en küçüğünden en büyüğüne kadar de Eti Maden İşletmeciliğine bu konuda da çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir orada bir görsel kazandırdılar bize.
Evet, teşekkür ederiz muhtarım. Cennetspor bir kez daha atakta, kaptan Bilal ters bir vuruş az farkla dışarıda. Teşekkürler muhtarım.
İyi yayınlar diliyorum, başarılar.
Zaman zaman puan cetvellerini hızlı bir şekilde ekrana getirelim. Boş bulduğumuz alanlarda. B grubunda da Gölyaka Spor 13 puanla seri başı olmaya hak kazandı. Hatalı bir pas, kaleci elinden kaçırıyor. Ne oldu orada? Söktü aldı topu. Taç. Son temas Oğuzhan'ın. Eriklispor. Kaptan Volkan. Şimdi sağ kanatta avantaj kayboldu. Bravo ve sarı kart. 6 numara oyuna girer girmez sarı kart. Volkan iyi kontrol olmadı. Erol ikinci bölgede. Özkan döndü, hatalı pas. Defans şimdi bir kez daha. 2'ye 1. Eriklispor atakta yapılan hareket. Serbest atış. 12 numara Araş. Şimdi Salih. Volkan'la konuşuyor. Şimdi düdük çalacak. Tehlikeli bir nokta. 79. dakika. Salih şut. Az farkla dışarıda.
Hakan Can'ın müdahalesi Yusuf. Şık bir çalım. Yusuf'u ekarte etti. İçeri girerse tehlike. Faruk. Kaptan Bilal. Yapılan hareket kaleci için faul. Cennetspor, Eriklispor şu dakikada oynanan bir maç. 2-1 Cennetspor'un üstünlüğüyle devam ediyor. Ömerlispor, Kızıksa Spor müsabakası Ömerlispor müsabakasına çıkmadığı için hükmen galibiyetiyle sonuçlandı. Hareket faul ve bunu ve şimdi Yusuf topun başında, kaleye direkten dönen top offside. Dönen top offside. Evet, iki kişi birden orada. Toptan önde ve avantaj sağ. Tecrübeli İzmir bölge hakemimiz Serpil Ateşli Temel doğru tespitiyle şimdi offside'ı gösterdi. Bir kez daha oyun başladı. Özkan'a yapılan hareket faul. Offside nedeniyle iptal edildi. Yusuf sol ayağı çok iyi. 3 kişilik bir baraj. Cennetspor'da tehlikeli bir atak. Erikli kalesinde 83. dakika. Şut! Az farkla dışarıda. Sağ kanatta Yusuf. Şimdi yükleniyor. Halil. İçeri orta tehlike arka tarafta. Bu pozisyondan yararlanamıyor. Mümincan Spor kulübesi önünden serbest atış. Arka tarafta Yusuf, Volkan, Sezgin. Yükleniyor şimdi bu dakikada. 85. dakika. Kaza golü gelirse tehlike. Kaleci. 44'lük ölçü biçi vurdu toplar. Gol değeri kazanıyor Cennet adına. Şimdi hızlı hücum Salih. Derin bir pas Volkan. Kaleci çıktı ve topu aldı. İbrahim Özgenç. İki kişi, hatta üç kişi var. Yusuf var. Yusuf topu aldı. Ayağına çarpıca karıştırıyor topu. Tribünlere kadar giden bir top. 86. dakika yerde yatan bir Eriklisporlu futbollara destek veren tüm kuruluşlara teşekkür ediyoruz. Gerek KC reklamlarıyla gerek ana sponsorluklarıyla katkı sunan, organizasyonun yayınında ve yapımında destek veren değerli kuruluşlarımız minnettarız. Defansta Bilal. Hakem çok yakın. Sağ kanattan bindiriyor Hakan Can. Ona geçmedi Yusuf. Şut arıyor. Volkan topu çaldı. Kontra atak. Şimdi 3'e 3. Yerde kaldı.
Oğuzhan Yusuf. Bilal. Oğuzhan. Yiğit'e yapılan siz değerli spor severlerimize de canlı yayınlarımızı bizleri sabırla izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bilal Yiğit, offside yok. Şut ve gol! Bilal Çetin. Siz değerli spor severlerimize de canlı yayınlarımızı bizleri sabırla izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bilal Yiğit, offside yok. Şut ve gol! Bilal Çetin.